Evet, Innsbruck'a gelmişken herkesin uğrak yeri Swarovski Kristal Dünyası. Biz de vaktiniz varsa tavsiye ediyoruz. Özellikle hanımlar, gençler arasında meşhur Swarovski kristallerin üretildiği, yapıldığı yer. Güzel. Evet, gerçekten göz alıcı. Swarovski Müzesi'nin içi, dışındaki bu figürler kadar taş meraklılar için bulunmaz bir nimet. Evet, Kristal Dünyası gerçekten harika bir deneyim. Şu anda Kristal Dünyası'nda müthiş bir konsept odadayız. Eksi 10, eksi 20'ye doğru giden bir sıcaklık sayın seyirciler. <laughs> Muhteşem bir soğuk. Yaz günü zaten olmaca. Kristal Welt'in kış odası. Gelince ıskalamayın. Muhteşem. Yani Swarovski bu Klimt'lerle vesaire başlayan Avusturya'daki yeni sanat akımının bir devamı olarak ben görmeye başladım. Özellikle müzeye gezdikten sonra kendine göre devrimci bir anlayışla sanatın farklı türlerini içine katmaya çalışmış. Burada dünyanın tüm eserlerini içine alarak da uluslararası bir anlayışla Wunderkammer demiş buraya. Harikalar Odası. Madagaskar'dan gelen dev bir kristal kütlesi. Meşhur bir soprano Jessye Norman'ın yorumuyla sergileniyor Swarovski Müzesi'nde. Hemen yan tarafından geçince ise güzel bir şelale animasyonu. Yine bir pavilyonla devam ediyorsunuz. Pavilyonda aynalar içerisinde kendinizi kaybedebilirsiniz. Bu müze insan eliyle yaratılmış, yapay ama gerçekten zevk alınacak bir yer. Dünyanın önemli anıtlarının da farklı bir anlayışla kristalleştirildiği noktadayız. 55 milyon kristal. Ne demek acaba? Heroes of Peace.
The situation calls for a courageous effort, for a radical change in our whole attitude, in the entire political concept.
So even though we face the difficulties of today and tomorrow,
Evet, Swarovski Kristalwelten Müzesi'ne videosunun sonuna gelirken bir shop. Tabii ki müzenin sonunda ne olur? Swarovski Müzesi'nde shop en güzel yeri. Bence buradaki alışveriş yeri. Çok takı, çok şey var ama en güzel parçalardan birini göstereyim tabii benim gibi bir kişi için. 25.900 euro. Tamamen Swarovski kristallerinden bir Batman. Daha az param var diyorsanız 8.400 euroya. Daha küçüğü veya 7.400-7.500 euro bir Batmobile. Hayvan figürleri 12.900 euro efendim. 10.000 euro kelebekler. Limited edition bir Stormtrooper Swarovski istiyorum diyorsanız da 7.500 euroyu gözden çıkarın. Swarovski Müzesi'nin içi kadar dışı da çok canlı. Müthiş bir kreasyonla kristalleri dışarı taşımışlar. Alp manzaralı kristaller. Çok hoş. Evet, Swarovski Müzesi'ndeki turumuzu bitirdik. Tavsiye ediyoruz. Yani farklı bir deneyim için. İnsan eliyle yaratılmış maddi dünyanın güzel markalarından birini görmek için bence gelin. Görüşmek üzere.